Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoya karşınızda. Bugün sizlerle biliyorsunuz House Flipper oynamıştık ve bugün bunun videosunu çekeceğiz. Bu arada ekranım, kameranın parlaklığını birazcık arttırdım. Nasıl olmuş yorumlara yazarsanız sevinirim. Bugünkü videomuzda artık House Flipper'ın normal oyunu değil, bir tık DLC'li halini oynayacağız. HGTV ne biliyor musunuz emin değilim ama şöyle küçük bir şekilde size özet geçeyim. Bu yabancı Amerikan televizyonlarında olan ev yenileme programlarının ta kendisi. Bugün sizlerle gideceğiz. O evde yaşayanlar bize bazı şeyler söyleyecek bazı yerlerde. Bu seçimlerden birine karar verip biz de orayı yenileyeceğiz. Bildiğiniz aslında televizyon programını oyun haline çevirmişler ki House Flipper da bence buna aşırı uygun bir oyun. Şimdi daha fazlası bekletmeden hemen videoya geçelim. Bu arada ne yaptım biliyor musunuz? Ofisimi de yeniledim. Şöyle görebilirsiniz. Betonarme bir ofis yapmaya çalıştım ki daha yapamamışım. Unuttum. <laughs> Geçen gün uyku tutmadı. Zaten biliyorsunuz bu virüs sürecinde çok fazla uyku düzeni olmuyor. Geçen gün uyuyamadım. Ben de oturdum. Buraları komple beton kapladım. Bunların tek tek kaplandığını hatırlıyorsunuzdur. Zaten göreceksiniz birazdan. Şimdi bilgisayarı da buraya koymuştum. Direkt gidelim. İş haritası, e-posta. İş haritasına tıkladım. Bakın. HGTV dediği şey bildiğiniz burada araziler var. Deneme amaçlı bu arada denizin kenarındaki yeri yaptım. Şurada iki tane evimiz varmış. Bunlardan birine gidebiliriz diye anlıyorum. Şuna gidelim bakalım. Neymiş? İş 100 yıllık anılar. Ev ucuz değildi. Bu yüzden yenileme bütçesi sınırlı. Buranın ferahlatılması ve birkaç değişiklik yapılması yeterli olacaktır. Kolay gelsin Oliver Jordan demiş. Kabul edelim ve gidelim. Bütçeye falan bakmadım çünkü sonuçta video çekiyoruz. Oyun mantığıyla değil, size daha çok oyunu göstermek istiyorum. Mouse'umu <laughs> takip ediyor. Böyle yapmışlar. Tamam, bütçe 8700 lira. Seçimler 2, odalar 11 diyor. Seçimler büyük olasılıkla şöyle oluyor. Videonun başında dediğim gibi bir odaya giriyorsunuz. Mesela adam başka bir şey istiyor, kadın başka bir şey. Siz de karar veriyorsunuz hangisi daha iyi olursa diye. Tamam. Şimdi tatavayı kesip işe başlıyoruz. Yardımcı olsak mı sizce? Buraları bir bahçeyi temizlesek mi? Kiri temizle diyor. Ha, kir mi varmış? Nerede kir var? Tamam ya, burasıymış. O zaman bu da aynen. Şunun her dört cephesini de temizledik. Güzel.
A few moments later.
Bu arada net bu evde bir problem var. Bu evde ne bir parti mi olmuş artık, ne yapılmış bilmiyorum da bayağı bir sıkıntılı ev. Duvarları boyayacak mıyım? Yok, boyamayacağım. Burayı amaç sadece yenilemek, temizlemek falan. Ya bu çok birazcık uğraştırıcı ya. Ya siz tabii görmüyorsunuz. Ben videoda <laughs> oraları kesiyorum. Bu çok uğraştırıcı. Bu arada arkadaşlar şöyle bir düşüncem var. Bu mobil oyunlarla alakalı bir YouTube kanalı ayrı açmayı düşünüyorum. Güzel devrik cümle yalnız. <laughs> Çok güzel devrik cümleydi. Bu tarz bir sürü işte Brawl Stars vesaire vesaire şeyleri oynadığımız zaman bu kanalda bazen de çok sevilmiyor. Ben de dedim ki acaba sırf onun için yeni bir kanal açsam mı? Ne düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlara yazın. Üstüne bir de sağ üstte anket koyabiliriz. YouTube anketleri kaldırıyormuş bu arada. Ben kullanıyordum gayet, niye kaldırıyorlar anlamadım ama. Ha evet hatırladım. Şöyle bir istatistik verdiler. Sadece YouTube kanal sahiplerinin %3'ü kullanıyormuş bu şeyi. Nedir onun ismi, bu anket olayını. Ben bayağı kullanıyordum aslında da. Neyse, bilemeyeceğim artık. YouTube böyle kaldırmayı şey gördüyse diyecek bir şey yok. Evet, şimdi bu odayı da temizledim sayılır. %96 oldu. Nerede hiçbir fikrim yok bu arada diğer kir. Bayağı da bulmaya çalıştım. Bu arada bak buranın ilginç bir şeyi var ha. Bak burada ayna koymuşlar. Hani boyutluluk katsın, daha geniş göstersin diye. Bu oyunu yapanlar bu işi biliyor. Şimdi dediğim seçim olayı da buydu arkadaşlar. Burada seçim yapıyoruz. Mesela diyor ki floresan lambaların ve lavabonun üstündeki aynayı kaldıralım. Onların yerine şık duvar fayansları dolaba yakın ve <laughs> sanırım bu videonun sonunda da benim bir Türkçe hocasına gitmem lazım. Böylece iç mekanı daha büyük gösterir. Büyük olasılıkla evin erkeği daha az masraf yapmaya yönelik. Evet, bunu seçtim. Şimdi asılı uzun ampul. Asılı uzun ampul alalım. Bu arada eskiden size o kadar uğraştırıyordu ki bu görevler. Artık buraya tık diye koymuşlar. Almanız yetiyor. Şimdi de asılı ampul ve halojen lamba, bu ikisi değil mi? Yani ben koyu renk tercih ediyorum. Yani bana bırakmışlar %90. Evet, gerçekten bundan mı? Asılı uzun, yani güzel seçim. Diyecek hiçbir şey yok. Tebrik ederim. En azından şöyle yapalım. Hani Amerikan mutfak kısmı gibi olan kısmına koyayım da hani bir farklı gözükür. Belki bir güzel gözükür ya. Eşyayı yerleştir. Halojen lamba. Bunlar yerleşmedi mi? Yerleştirdim. Ha, halojen lamba ayrıca alacağım lan. Bunlar halojen değil ki. Bu ne? Şimdi satın al. Abi bunlar şuraya falan yerleşmiyor o zaman. Ya bana çok çirkin bir şey. Neyse dur. İkisinin arasına koyalım bari. Yapacak bir şey yok. Oyun benden çok çirkin şey istiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Böyle koydum. Dur açayım bakayım bir. Yani. Oğlum bak gerçekten zevkim bu kadar kötü değil. Onlar yaptırıyor. Tamam, buranın olayı bitti. Kiri temizle 160. Yer koyun şundan döşe diyor. Güzel güzel seçim. Fena değil. Yani parke. Şuralar çok pis. Gözüme takılıyor. Vallahi silmek istiyorum ya. Dur şuraları bir sileyim. <laughs> Döneceğim sana yan oda. %97 diyor. Başka nerede kir kaldı ya? Neyse, açık renkli Melissa sol köşe kanepesi diyor. Okey. Yok bu. Bir dakika. Döşemediğimiz yerler. Bir dakika, ben bir şuraları bir silebilir miyim? Gözüme çok takılıyor. Işık mı? Okey. Elektronik miymiş bu? İlginç. Şimdi diyor ki kanepe yerleştirecekmişiz. Ev çok boğulduğunu hissediyorum ama en azından bu renk eve daha uygun mudur? Hiç uygun değil ya, yok. Yok, uygun değil, sevmedim. Yani yerlere uygun en azından. Başka ne rengi var bunun? Yok abi, siyah alacağım, yapacak bir şey yok. Başka hiçbir tam olarak istediğim gibi uymuyor. Bunu şimdilik şuraya koyalım. Yani kenarda durması daha iyi sanırım. Bu arada hani evin mimarisi böyle tam güzel olacakmış ama olmamış. Mesela bir girişi, yani girdikten sonra eve böyle bir şeyle karşılaşmak istemezsiniz. Burada mesela çarpabileceğiniz bir yer var. Direkt karşınıza merdiven geliyor. Burası birazcık otel gibi sanırım. Hani onların evi ama bayağı otel gibi. Baksana çünkü bak burası lobi mesela. Şuraya iki tane böyle bar masası tarzı bir şey at, lobi. Mutfak var burada. Yemek yeme alanı. Yukarıda da mesela odaların hepsi odaysa bak oda. Lavabo, oda. Net otel burası bu arada. Net.
Bizi yiyorlar. Evet, sanırım arkadaşlar oyunda bir de evet bu ev gerçekten hatalı. Hani yapan mimar sıkıntılıydı, mühendis de sıkıntılı. Pencereleri <laughs> yere yere sıfır yapmış. Hani buna normalde kapı olur. Kapıyı açarsın ama ilginç olmuş. Neyse. Çok sorgulamayalım, biz paramızı alıp gidelim bu evden. Ne diyor bu? Yuka. Ben sizin eve çok ısınamadım. İşimi yapıp gideceğim abi. Yani yapabildiğimin en iyisini yapıyorum. Ve buradan gidiyorum. Ne var başka? Deve tabanı. Oha. Güzel Türkçe çevir lan. Yok, bu olmaz. Deve tabanı. Aa, güzelmiş bu. Yani kanepeyi sevdim. Bak yine eve laf atacağım da. Kanepe güzelmiş. Üstü böyle olabilir. Alt ayakları hiç öyle çirkin şeyler olması. Açık renk değil. Şöyle bir şey olsa nasıl olur? Bence evet. Eve uyum sağlar. İzninizle. Bak bu kütüphane tam buralık ha. Bakar mısınız? Ben bu oyunda bir şeyler biliyorum ha. En olabilecek yer burası bu arada. Burada da oda varmış. Ne bu? Burası da ha onların yatak odası. Ya genelde bu tarz şeyler yukarıda olması daha iyi olmaz mı? Neyse yine bak yine evi sorgulamaya başladım. Temizliğimi yapıp gideceğim ben. Deve tabanını alacaktık. Yere düşünce gidiverdi. Deve tabanı da şurada durabilir. Pencereyi çok kapattım ama yapacak bir şey yok. Adamlar kapı yerine pencere yapmış. Ne diyeyim ki? Şuraları da açalım, havalandıralım derken bak burada yine bir toz kir bir şey gördüm. Ne kaldı şimdi? Şu odanın bir şeyi var mı? Oo, eşyayı kaldır. Şu yatağı kaldıracakmışım mesela. Tamam. Ne? Şu renklere boy... Oo, bizim bayağı bu odada iş var mı? Kasa mı lan bu? Dolapta unutulmuş kasa. Tamam. İçinden ne çıktı ki bunun? İçinden bir para bir şey. Ha, gelir arttı. Tamam. Gelirimiz azdı sanki. Gelir arttı. Güzel. Sıkıntı yok. Ama ben zaten ucuza bitireceğim ki burayı. Şimdi ne renge boyamamı istiyor? Şundan iki tane al. Evet, şimdi en azından o da bir şeye benzemeye başladı. Şu tavanı da silmem mi gerekiyor? Niye bu kadar pis? Aynen sildik. Şimdi odada almam gereken bir şey var. Sanırım o da yatak. Bembeyaz bir yatak yapayım onlara istiyorum. Çünkü böyle çiçek gibi yatsınlar. Yastıklar beyaz olsun. Örtü de beyaz. Bence güzel oldu bak. Güzel. Yatak yani, çünkü odaları da beyaz. Bence gayet iyi. Boyamam gerekmiyor herhalde. Bu neymiş? Bunu beyaz ayak, beyaz şeyli güzel eve uygun şunu seçebiliriz. Önü neresi lan bunun? Güzel. Başka ne almam gerekiyormuş bunun üstüne? Direkt şu beyaz ışık zaten güzel gidecektir. Bunu aldım. Ne bu? Dörtgen halı. Evet bu da güzel. Bak bak. Fazla bu kadar uyumlu oldu ama neyse olsun. Nasıl olsa kendim almıyorum. Ben olsam hayatta böyle döşemem bu arada evi. Bunu da kafaların üstüne değil şuraya asalım. İnsanların beynine uyurken düşmesin. Evet, buradaki işimiz de bitti. Yalnız kiri temizle diyor inatla. Baya bir sinir bozucu ama hani çok böyle ne bileyim gereksiz kirleri görüyormuş gibi bir his var içimde. Hani ben bir kir göremiyorum. Tüm odayı boyadım zaten hani. Al. %77 diyor mesela hala. Nasıl, neden? Nerede bu kir? Evet, ikinci plan odamıza geldik arkadaşlar. İki seçim yapacaktık bu evde. Bu da sanırım ebeveyn banyosu diye yanlış anlamadıysam büyük olasılıkla öyle zaten, değil mi? Başka yerden bağlantısı yok aynen. Evet.
Bir dolap, raf ve yeni fayanslar yeterli olacaktır. Fazla bütçeye başka yerde kullanacağız. Banyo ile harcama ve ikinci ne? Banyoyu harcayalım ve ikinci bir lavabo, modern bir duş ve tuvalet ekleyelim. Bir de yeni dolaplar ve fayanslar yerleştirelim. Ben abimizi yine seçmek zorundayım. Çünkü biliyorsunuz dolaptan para bulduk. Yani para harcayabiliriz biraz. Bunu kaldır. Duşakabini de kaldır. Duvarları elden geçir. Beyaz altıgen, bembeyaz, kar beyaz istiyorum. Yani bu arada seçtiğiniz fayanslar daha kötü olamaz. Bunu da söylemek istiyorum. Yine çok çirkin bir seçim. Gerçekten iki yüzlülüğü oynuyorum şu anda. Abi fayans dediğin yani ki hani şu yüzyılda bence fayans değil de daha çok bu granit tarzı şeyler kullanılsa daha güzel olabilir. Ben öyle inanıyorum yani hani.
A few moments later.
Güzel. Şimdi duvarları döşemesi bayağı uzun sürdü bu arada. Şimdi yerden Allah'tan bunları döşemesi zor değil diye döşedik. Yani abi çok kötü seçiyorsunuz be. Keşke bana bıraksanız ya. Hani HGTV falan diyoruz da keşke bana bıraksanız. Monte edilebilir yassı tuvalet istiyorsunuz. Da bu zaten benim söktüğüm bu değil miydi? En azından şurada bir siyahlık katayım da bir güzel gözüksün be. İyileştir. Bunları yapması da kolay. Bunlar çok zevkli bak. Rahatlatıcı video izler gibi bu. Mis gibi oldu. En azından şunu da değiştirseydim be keşke. Dur üstü pislenmiş, bir temizleyelim bunu. Yani kötü değil ama iyi kesinlikle değil. Heh, o net bunu siyah yap, siyah. Dur duvarları beyaz olsun, o sıkıntı değil de bu aynen. Abi bu niye bu kadar havada? Bu duş diğer duşa göre fazla mı küçük diye düşündüm de değilmiş. Yukarıdan yerleştiriyormuşuz. Güzel. Bir dakika ya, nasıl ya? Siz iki tane mi lavabo istiyorsunuz? Ben anlamıyorum bu insanları gerçekten. Şöyle yapacağız. Hani onların düşüncesine uydurmak için hem modern istiyorlar hem yani evin her yeri bir farklı oldu da neyse hadi. Şunun aynısından bir tane daha istiyorlar. Yani zevksizsiniz yani, ne diyeyim ki. Al iki tane lavabo al, birleştir. Güzel, su şey vanalarını aç. En sonda neyi yerleştireceğim? Ha, bunu yerleştir. Güzel. Hani neden böyle bir şey istiyorsunuz? İlginç. Eski moda aynı al. Zengin dursun diye iki tane gereksizlik ya. Dur bu yok yok. Şeyden istiyorum. Beyazından. Şuraya bu mu zengin duruyor gerçekten? İki tane lavabo. Allah'ını seviyorsan şunu buradan çıkarttır da küvet yapayım. Madem zenginlik istiyorsun, küvetli olsun yani. Neyse, insanlara yine karışmayalım. Ha, bundan satın al. Bu ne? Küçük. Şuraya sığmaz. Zaten saçma olur. Tamam. Burası da kötü oldu. Artık yapacak bir şey yok. Bir dahaki sefere ben kendi evimi yapacağım. Burası da bitti mi? Bitti. Ha, neymiş? Yer kuralları çeşitli mat porselen fayanslar diyor. Bundan da döşememiz lazımmış. Olur. Benim için sıkıntı değil. %80. Güzel. Bunu da yaptık. Neredeyse hani %100 diyebiliriz. 3-5 tane kir dışında her yeri yaptık.
Keşke evi gündüz gözüyle görseydik de. Kapının üstü mi kirli gerçekten? Evet. Arkadaşlar evimiz bu. Tahminen videoda 2-3 tane ev yaparım diye düşünüyordum ama hiç olmadı. Bayağı da bizi yordu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için lütfen kanalıma abone değilseniz abone olun. Videoda bir like atarsanız sevinirim. Bu oyunu zaten ben seviyorum. Bazı videolarımı da siz aşırı seviyorsunuz. Umarım bu da onlardan biri olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Başka diyecek bir şey var mı diye düşündüm de. Yok.